İşte o çocuğun notları nasıldı? Herkes çok merak ediyordu. Bedirhan'ın notlarından tabii ki de çok iyiydi. <clears throat> İşte benim e-okul notlarım. Evet, hemen başlayalım hiç durmadan. Abone ol kardeş, tamam mı? Abone ol. Arapça önceden 96 birinci sınav, ikinci sınav 100. Oh yeah. Beden zaten 100. Bilişim ilk sınav 88 çünkü çalışmamıştım. İkinci sınav 95. Ders içi etkinlik zaten 100. Din önceden 87, daha sonra 98. Fen 85, 82. 82 çünkü biraz zordu bana göre. Fen bence zordu. Görsel zaten 100. Kur'an-ı Kerim zaten 100. Mat ortalaması 86 çünkü hani ilk sınav 70, sonra yükselttim 93. Proje 100, ders etkinlik 90, 95, 95. Müzik zaten 100. Peygamberimizin hayatı 86'dan 100'e yükseltmişim. Afet 95 gelmiş. İlk sınav 93, ikinci sınav 95. Sosyal 95'ten 100'e yükseltmişim. Temel dini bilgileri 100'den 98'e düşmüşüm. Öf. Ah lan. Türkçe 89'dan 84'e düşürmüşüm. Ders etkinlikler olmasaydı acayip düşecekti. İngilizceci ders etkinlik her zaman 100. 94'ten 98'e yükseltmişim. Ortalama 93 takdir oldum. Hadi görüşürüz.